Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber söyleme.
Ice deneyeceğiz.
Tabii ki de Ice tea denemeyeceğiz. Bu ne oğlum? Ice'i herkes biliyordur zaten, bu Ice, evet.
Herkes içmiştir.
Denedik. Bir daha deniyoruz. Bakalım bir dahası gelecek mi hiç bilmiyorum.
Ama bir daha bir tane denedik, sonra bunu da denedik ama renkli değildi ve video çekmemiştik diğerinde.
Bu yoktu. Ve arkadaşlar bunu çitletçiden aldım. Gerçek mi hiç bilmiyorum. O yüzden bakın renkli Dubai çikolatası aldım.
Bak görüyorsunuz Yeşillikler var.
Güzel. Bakacağım. Ama biraz erimesini bekleyeceğim. Eridikten sonra devam edelim.
Gör.
Evet arkadaşlar, birkaç saat bekledik. Ezan da bitti galiba.
Galiba yani.
Ezan bitene kadar bekledik.
Galiba.
Evet arkadaşlar, açılıyor. Hemen erimiş zaten. Biz hemen açılıyor. <gasps> Ben o kadar heyecanlıyım ki yani.
Ben de arkadaşlar.
Bölünmüş zaten.
Aa,
Ya of ya.
Arkadaşlar hayalim suya düştü.
Ama dur, biz de şöyle böleriz.
Aa, evet.
O ses geldi mi?
Aha bir de abla gördün mü?
Bu senin, bu benim. Çok iyi. Ben bakıyorum tadına şimdi.
Abdixida ah ah. Abdixida ah ah. Ünlü şarkım. <laughs> Arkadaşlar bu daha iyi bundan çünkü benimki daha büyük. Bunu biraz yedim. Siz yemek ister misiniz?
Mükemmel.
Bunu yemek isteyenler abone olsun ve like atsın.
Onca çok güzel.
Aa,
Arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Neyse. Evet, şurayı bir geçelim. Şuradan like atıp şuradan abone olup yorumlara bir şeyler yazmayı Heh, bildirimleri de açın.
Ve bildirimleri aç.
Ben video attığımda size düşüyor zaten direkt. Paylaşmayı işte bir şey oradan ne varsa işte
Sarp'la Ömür izliyorsa şu an ben Sarp'ı çok seviyorum.
Sen onlar no şüphemiz yok. No. No şüphe.
<laughs>
Neyse.
Neyse, çok güzelmiş. Görüşürüz. Denemek isteyenlere buradan getireceğim. Tabii getirebilirsem.
Ve aldım.
Bir de kendim yapacağım. Ama getiremem artık, babam izin vermiyor. Neyse, hadi bay bay. Çok güzel bu arada. Siz denemeyi unutmayın. Denediniz mi bilmiyorum.
Görüşürüz.
Bayağı güzel. Ama diğerinde denediğimde şey kaymak tadı geliyordu. Çok güzeldi o. O daha güzeldi. Bay bay. Görüşürüz.